Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi mini deneme sınavımızda e, bugün on iki soruluk bir L T İ denemesi hazırladık. Hemen e, onların çözümlerine vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi birinci soru klasik. Her sene üniversite sınavında hemen hemen gelen bir soru, yani en azından mantığı gelen bir soru. X eşittir iki noktasında limiti olan bir fonksiyondan bahsediyor. Şimdi e, o cümlenin başında verilen ifadeler fevkalade önemli. Neden? Çünkü bana iki noktasında limitinin var olduğunu söylüyor. İki noktasında tanımlı olduğunu söylemiyor. İki noktasında sürekli olduğunu söylemiyor. Ee, yani bu ifadede e, buna yüklememiz gereken anlamlar belli anlamlar gençler. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunun anlamı ne? ikide limit varsa diyorum ki ikinin sol tarafında ve ikinin sağ tarafında bu ifadenin limitleri eşit. Ama fonksiyon iki noktasında ne yapıyor? Umurumda değil. Limit diyor ki ben iki noktasında ne yaptığıyla değil, iki noktasının epsilon komşuluğunda ne yaptığıyla ilgilenen bir konuyum diyor. Yani ikinin hemen komşuluğu çevresinde e, bu ifadenin nereye yaklaştığını e, belirtmeye çalışan bir ifade. Yani şimdi bu ifadede f iki ne? F iki hakkında yorum yok. F iki hakkında yorum olabilmesi için he, F iki hakkında yorum var da şöyle yorum yok. Yani limitle ilgili e, bunları eşdeğer bir şekilde getirebileceğim e, bir yorum yok. Yani bu ifadede. E, bu yorumda e, dediğimiz gibi ne olması gerekiyor bu fonksiyonda? Sürekli olması gerekiyor ama en azından e, f ikinin üç değeri olduğunu, tanımlı olduğunu bize söylemiş ama sürekli olduğunu söylemediği için limit ile f iki değeri arasında bir bilgi yok. Şimdi sol tarafta limit ve sağ tarafta limitin değerlerinin a eksi bire b artı bir olduğunu söylemiş. İki noktasında limiti vardır demiş. Yani sol ve sağ taraftan yaklaştığımızda yaklaştığı değerler a eksi bir ve b artı bir olduğunda bunların ikisinin eşit olduğunu garanti altına almış. Yani a eksi b ifadesinin ne olduğunu söylemiş? iki olduğunu söylemiş. Çok güzel. Şimdi en azından en garanti ifade bu. Peki daha sonra f iki eşittir üç demiş. Şimdi ben bu limitin, yani bu a eksi b iki ya, örneğin a eksi b üç mü, a eksi b dört mü, beş mi, altı mı ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü onun hakkında bilgi yok. F iki eşittir üçtür demiş. Ee, bu ifadeye göre şimdi a eksi b'nin iki olduğunu söyledik. A eşittir dört ve b eşittir iki ifadesi Hangi koşulda geliyor? E, a eksi bir ifadesi üçgen a ifadesi dört veya b artı bir ifadesi üçgen b ifadesi buradan iki. Şimdi benim bu ifadeleri söyleyebilmem için fonksiyonun ne olması gerekiyor? Sürekli bir ifade olması gerekiyor. Sürekli olmayan bir ifadede ben bunları söyleyemiyorum. O yüzden bu ifadeye her zaman doğrudur diyemiyorum. Cevabım ne oldu gençler? A seçeneği oldu dedim. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda e, logaritma ile e, trigonometri bir araya gelmiş. Şimdi bu ifadede limit x sıfıra giderken tabii bir limit araştırması mı yapacağız hocam? Sıfıra soldan ve sağdan mı yaklaşacağız hocam? Hayır. Neden? Çünkü logaritma fonksiyonları e, sürekli fonksiyonlardır. Sürekli fonksiyonlar olduğu için gençler değerleri yerine koymakta herhangi bir sakınca yok. Ancak şöyle bir problem var. Sıfırı burada yerine koyduğumuzda e, karşımıza sıfır bölü sıfır belirsizliği, yani e, pay ve payda da sıfıra doğru e, yolculuk yapan iki tane dizi olduğunu görüyoruz. Ama bu fonksiyonların da bir yandan da sürekli fonksiyonlar olduğunu görüyoruz. Şimdi benim burada ne yapmam gerekiyor? sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunda şimdi iki ihtimalim vardı. Buradaki birinci ihtimal neydi gençler? Türev. Ama ben e, yani logaritmanın türevini müfredatta olmadığı için irdelememişim bugüne kadar. O yüzden bizim bildiğimiz e, hem logaritmanın özellikleri hem trigonometrinin özellikleriyle beraber yapabileceğimiz bir şey var mı? Onlara bir bakalım. Şimdi arada bir artı var. Arada artı olduğu için logaritma neye dönüşecek? Çarpmaya. Hemen bir dönüşsün. Peki bu ifade. Dedim ki bir artı sin x çarpı bir de ne var gençler? bir eksi sin x ifadesi oluştu. Peki şimdi alt tarafa baktığımda e, bu ifade ne? Bu ifade de logaritma e, cos kare x ifadesi olduğunu görüyorum. Şimdi hala sıfır bölü sıfır belirsizliği. Peki şu ikisini çarptığımda ifademin ne olduğunu gördüm. İfade bir eksi sin kare x olduğunu gördüm. Peki trigonometride önemli bir teorem vardı. Neydi? İlk başta bahsettiğimiz bir teoremdi. Sin kare x artı cos kare x eşittir bir. E bir eksi sin kare x ifadesi ne olacak gençler o zaman? Cos kare x olacak. Peki bu ifadeye göre yukarısı logaritma cos kare x, aşağısı logaritma cos kare x ifadesi oldu. E şu anda sıfır bölü sıfır belirsizliği olsa bile birbirlerinin aynısı olduğu için eşittir bir diyorum. Yani ikinci sorumuzun cevabı burada e, D seçeneği oldu dedik. Şimdi hemen bakalım üçüncü sorumuza. Klasik, e, çoğu zaman deneme sınavlarında, kitaplarda, üniversite sınavında göreceğiniz bir soru tarzı. E, bir ve eksi iki noktalarında fonksiyon sürekli. Şimdi Burada bir ve eksi iki noktası şöyle önemli, kırılma noktası. Yani e, kritik noktalar var burada. Şimdi e, fonksiyon eksi iki noktasında bir eksi ikinin sol tarafında neymiş? Bir doğrusal fonksiyon. Eksi iki ile bir arasında fonksiyon neymiş? Bir parabol. Birden büyük olduğunda fonksiyon neymiş? E, bir doğrusal bir fonksiyonmuş. Bir kere eksi iki ve bir noktaları haricinde hiçbir sıkıntı çıkarmayacak bu fonksiyon. Niye? Çünkü polinom fonksiyonlar. E, biz polinom fonksiyonların ne olduğunu biliyorduk. Sürekli fonksiyonlar olduğunu biliyorduk. O yüzden e, biz e, hani doğruyla başlayıp parabolle devam ettiğinde veya parabolle başlayıp doğruyla devam ettiğinde orada bir keskin dönüş oluşuyor mu? Yoksa parabolün bittiği nokta var ya, o noktadan sonra gelen e, doğru acaba o noktaya çizilen teğetin ta kendisi mi? Ta kendisi olduğunu söylemiş. Çünkü sürekli olduğunu söylemiş. Değil mi? Şimdi tabi burada türev de var. Türev e, noktasına girmeyeceğiz burada şu anda. Sadece sürekliliğe e, bakıyoruz. Türeve e, bununla ilgili çok detaylı bir videoda çekimi yapacağız gençler. Şimdi eksi ikinin sol tarafında ifadeye baktığımda hemen eksi iki a artı iki solunda bu. Peki eksi ikinin sağına baktığımda eksi ikiyi koyduğumda dört artı iki b artı bir ifadesi. E şimdi bunları karşıya attığımda iki a artı iki b ifadesi ne oldu? Eksi üç sonucu oldu. Yani eksi ikide bir fonksiyon sürekli olabilmesi için e, bu şartı sağlaması gerekiyor. Peki bir noktasına baktığımda hemen birin sol tarafı yani bir eksi b artı bir, e, birin sağ tarafı da bu olduğuna göre a artı b, toparladığımızda b eksi b'yi karşıya attım. A artı iki b ifadesi neymiş? ikiymiş dedim. Şimdi bu iki ifadeyi a'ya ve b'yi ayrı ayrı bulmam gerekiyor. Çünkü bana a çarpı b'yi sormuş. Hemen dedim ki iki a artı iki b ifadesi eksi üç, a artı iki b ifadesi ise e, neymiş gençler? ikiymiş. Şuraya eksi çarptım. Bunlar gitti. A ifadesi ne oldu? Eksi beş oldu. Eksi beşi burada yerine koyduğumda hemen iki b ifadesi yedi. E, buradan da b ifadesi ne olacak? yedi bölü iki oldu. Çarpımlarını bana soruyordu. Yani eksi beş çarpı yedi bölü ikiden cevabım buradan ne yapacaktır diyorum. Eksi otuz beş bölü iki şartını sağlaması gerekiyormuş. E, fonksiyonun sürekli e, olması için. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi hemen dördüncü sorumuza bakalım. Çok karıştırılan bir mevzu. Burada bir mevzu daha açıklayacağım size. Şimdi ikiye soldan ve sağdan türevlenebilir diyor. Şimdi Ee, şöyle bir mevzu var. Örneğin e, iki noktasında şu iki noktası tam şu olduğunu varsaydığımızda, yani tepe olduğunu varsaydığımızda en çok yapılan hatalardan bir tanesi şu. Öğrenci diyor ki hocam f'in türevinde iki ifadesi sıfır. Çok güzel. Bunun olduğunu biliyor. Ama diyor işte f türev ikinin sol tarafına baktığımda diyor, bir de f'in türevi iki sağ tarafına baktığımda diyor. Burada bir t çiziyor. ikinin sol tarafından ve ikinin sağ tarafından bir t çiziyor. Diyor ki sol tarafından çizdiğim teğet azalan, sağ tarafından çizdiğim teğet artan bir ifade diyor. O yüzden diyor işte türevi soldan küçükse sıfırdan küçük, sıfırdan büyük diyor. Hatalar burada başlıyor. Neden? Şimdi gençler biz bir noktada türevin varlığını garanti altına almışsak, yani demişsek ki kardeşim iki noktasında türev sıfır. Biz şunu garanti altına almışızdır. F'in türevinde ikinin solu ile f'in türevinde ikinin sağı f'in türevinde ikiye eşit ki biz bu ifadenin iki noktasında türevi vardır demişiz. <coughs> Şimdi bir noktada türev olabilmesi için neler gerekli? Tanımlı olacak. Değil mi? Sürekli olacak. Keskin bir dönüş olmayacak. Şimdi çok fazla kitapta yazmayan bir madde daha var. Çizdiğimiz teğet e, x eksene dik olmayacak. Çünkü dik olduğunda tam doksan olur. Tanımsız olur. O da ne gibi fonksiyonlar? Örneğin küp kök x fonksiyonları gibi fonksiyonlarda x eksenine dik. Şimdi bir de şunu söylüyor. Türev olabilmesi için sağ ve sol türevler birbirine eşitse o noktada türev vardır. Şimdi, şimdi bak türev ikinin solu ikinin sağı f türev iki ifadesine e, eşittir diyorum gençler. E, şimdi e, madem bu ifadeye göre söylerken de şundan bahsedeceğiz değil mi? E, demek ki f'in türevinde ikinin sol da sıfır, sağ da sıfır, f türev iki de sıfır ki biz o iki noktasında türeve sıfır diyebilmişiz. Şimdi demek ki şuradan mesela şöyle bir mevzu çıkartabiliriz. Dedim ki bir noktada, herhangi bir noktada iki demiş, ondan bahsedelim. E, türevi negatif bir sayıysa, e şimdi sıfırın solu da negatif bir sayı, sıfırın sağı negatif bir sayı olacak. Çünkü bütün hepsi birbirine eşit veya sıfırdan büyük ise e, bu da sıfırdan büyük, bu da sıfırdan büyük çünkü aynı sayı veya burası eşittir sıfır ise ilk başta bahsettiğim gibi hepsinin aynı olması gerekiyor. Şimdi f'in türevinde ikinin solu, f'in türevinde ikinin sağı demiştik ki bak şu ifade olmalı değil mi? ikinin solu ve ikinin sağı eşit olmalı. Peki ben bunu karşıya attığımda f türev ikinin solu ile e, f türev ikinin sağı ne oldu şu anda? E, birbirine eşit oldu.
O yüzden birinci ifadem kesin doğru, çünkü türev o iki noktasında türevlenebildiğine göre benim bunu sağlamam gerekiyor. Peki sol ve sağ türevlerin toplamları sıfır yapabilir mi? Şimdi iki tane e, ifadenin e, toplamları sıfır yapabilmesi için e, gerekli şart ne? E, bir kere ya biri eksi bir artı olacak e, ya da diyor ki sıfır olacak. Tamam. Şimdi e, bu ifadeye göre e, bu iki noktasındaki türevinin sıfır olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi iki noktasında türevlenebilir sonuca ulaşmam için, doğru mu? Şimdi bu ifadeyi bana verse ben acaba şunu söyleyeceğim. Evet, e, f'in türevinde iki eğer sıfırsa f'in türevinde ikinin sağı da sıfır, f'in türevinde ikinin solu da sıfır. Evet, bu iki ifade birbirine eşit ama sıfırsa. Ama sıfır değilse o zaman toplamlarının e, sıfır yapabilmesi için ne gerekiyor? Birinin eksi birinin artı olması gerekiyor. E, bir eksi bir artı ise o zaman iki noktasında fonksiyon türevlenebilir diyemiyorum. Türevlenebilir diyebilmem için bunların birbirine aynı, eşit olması gerekiyor. O yüzden bu tek başına yeterli bir ifade değil. Çarpımları sıfırdan küçük mümkün değil. Ya ikisi negatif, çarpımları pozitif. Ya ikisi pozitif, çarpımları pozitif. Ya ikisi sıfır, çarpımları sıfır. Bir kere çarpımları sıfırdan küçük bir ifade ise, yani bize e, bir fonksiyonda sol türev ile sağ türevi gençler e, çarpımlarının sıfırdan küçük olduğunu söylüyorsa net bir şekilde, bak kesin bir şekilde bu ifadeye şunu söyleyebiliriz. İki noktasında türev yoktur. Değil mi? Çünkü e, çarpımları negatif nasıl gelebilir ki? bir eksi bir artı olacak. E bir eksi bir artı olduğunda demek ki bunlar birbirine eşit olmayacak. Eşit olmadığı için de e, türevin şartları içerisinde sol ve sağ türevler eşitse o nokta türevi vardır diyebiliyorduk. O zaman bunu sağlayamadık. Sağlayamadığımız için de üçüncü ifade kesin yanlış. Hemen dedim ki dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi bakalım beşinci e, sorumuza neler söylemiş. Şimdi demiş ki gerçel e, sayılar kümesi türevlenebilir bir fonksiyon y artı y'nin türevinde beş x demiş. Yani y ifadesi ne ki zaten? Hemen biz burada e, y ifadesinin fx olduğunu biliyoruz değil mi? Y eşittir fx demiş. Burada vermiş zaten bana. Yani diyor ki bana bu ifade fx artı f'in türevinde x ifadesi neye eşitmiş? E, beş x ifadesine eşitmiş. Şimdi devam edelim. E, diyor ki f e, fonksiyonunun bir apsisi noktasındaki teğeti D doğrusudur. Tamam. D doğrusunun eğimi iki ise demek ki bir noktasında Bak bir noktasında türev ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Çünkü bir noktasındaki o teğet e, D doğrusunun kendisi ise, D doğrusunun eğimi de iki ise e, ben burada f'in türevinde bir ifadesinin net bir şekilde iki olduğunu görebiliyorum. Şimdi peki burada hemen e, geldim soru içinde x eşittir bir için dediğimde ne olacak? Burası f bir olacak. Burası f türev bir olacak. beş kere bir de beş olacak. F türev birin de iki olduğunu biliyorsam f bir ifadesinin de ne olduğunu göreceğim? üç olduğunu göreceğim. Çok güzel. Şimdi f bir ifadesi üçmüş. Şimdi e, örneğin şöyle bir eğri var. Bir noktasına çizilen bir teğet doğrusu var. Teğet doğrusunun eğimi iki olduğu için iki x artı n dedim. Çünkü n'i bilmiyordum. Ama f bir eşittir üç ifadesini artık bulduğuma göre, bana verdiği ifadeye göre e, diyorum ki bak bu nokta ne biliyor musun bu nokta? bir ile üç noktası buradan geçiyor diyorum. Peki biri burada koyduğumda iki kere bir iki artı n üç ise n ne yaptı burada? bir yaptı. Tamam. Demek ki bizim ifademiz iki x artı bir miymiş? Yani en azından doğrumuzun ne olduğunu biliyorum. iki x artı bir doğrusu olduğunu biliyorum. Diyor ki bu iki x artı bir doğrusunun x eksenini kestiği noktasının apsisi, yani y'sinin sıfır olduğu yer, yani x'in eksi bir bölü iki olduğu yerden bana bahsetmiş beşinci soruda. Şimdi altıncı soru hakkında bir konuşalım bakalım neler var neler yok. Şimdi şurası alfa, e burası alfa ise ben bunun ne olduğunu biliyorum. E, hemen söylediğim gibi şurası pi eksi alfa diyebilirim. E, başka bir şey söyleyebilir miyim? E, burası beta ise burası beta, burası doksan, doksan artı beta da diyebilirim. Yani aynı zamanda bu ifadeye pi bölü iki artı beta olduğunu da söyleyebilirim. E, şimdi e, bu e, D bir doğrusu için hemen dedim ki f'in türevinde iki, aynı zamanda şu D bir doğrusunun eğimi M bir doğrusu değil mi? M bir. Çünkü D birin eğimi M bir. Bunu söyleyebilirim. Peki D bir doğrusu ve D üç doğrusu birbirine paralelmiş. O zaman f'in türevinde iki ifadesine ben e, M üç, M üç gibi bir şey de e, söyleyebilirim. Değil mi? Şimdi bu ifadede f'in türevinde e, ikiden bir bahsediyor bana. E, şimdi hani en azından söyleyebildiğim ifade paralel ya. Diyor ki f'in türevinde iki ne diyebilirim? M bir diyebilirim. Değil mi? Tanjant pi eksi alfa diyebilirim. Tanjant pi bölü iki artı e, beta olduğunu söyleyebilirim. F'in türevinde iki M üç diyebilirim ama eksi M iki diye bir şey söyleyemem. E, çünkü şunu biliyorum ben D iki doğrusu ile e, M bir ile M ikinin çarpımı eksi bir, e, M bir eksi bir bölü M iki, yani f'in türevinde iki ifadesinin yerine ben eksi bir bölü M iki diyebilirim.
Ama eksi m iki ifadesi, burada cevap anahtarında bir sıkıntı olmuş olabilir. Sanki m üçü işaretlerim gibi bir şey var. Önemli değil. E, anlatmış olduk. Tamam, eksi m iki değil. Yani bu ifadeyi söylemek istersek f'in türevinde iki ifadesini en fazla eksi bir bölü m iki olarak söyleyebiliyoruz altıncı soruda. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. Zor değil ama her sene bir tane de türevle ilgili çok da zor olmayan klasik bir soru çıkıyor. Şimdi f kare x ifadesinin türevini alacağım. E ne yapacaktım? iki tane e, fx önce içine dokunma. Şimdi içerisi f türev x. Eşitliğin sağ tarafına baktım. sekiz x küp eksi iki x ifadesi. Şimdi f iki çarpı f türev iki kalıp. Bu kalıbı getir. Yani x'e iki koyduğumda ne olacak? iki tane f iki çarpı f türev iki. ikinin küpü sekiz, e, altmış dört, iki kere iki dört. Burası ne yaptı? altmış. ikiye böldüğümüzde demek ki f iki çarpı f türev iki ifadesi altmış bölü ikiden cevap ne yapacakmış gençler? otuz yapacaktır diyorum yedinci sorumuzun cevabı. Şimdi geldim sekizinci soruya. Şimdi dört eksi x kare bir parabol. Değil mi? Bu parabol de kesmiş. Yani demiş ki şurası eksi iki, şurası iki. Bura netim. Ee, daha sonra mavinin e, boyalı bölgeli alan toplamı e, kırmızı bölgenin alanına eşitmiş diyor. Tamam. Şimdi e, şöyle bir, şimdi ortadan ikiye bölmüş. Dedim ki o zaman ben bu ifadede şunu söyleyebilirim. Mesela burası A ise burası da A. E, iki A ise demek ki burasının bir tanesi A, bir tanesi A yaptı. Şurasına da e, P diyeyim. Şimdi bak. Şuradaki A artı P ifadesi e, sıfır ile iki arasında dört eksi x kare parabolünün x ekseniyle kalan bölgesi değil mi? altı. sıfır ile iki arasında e, bu ifade altı. Şimdi bu P artı A. E, aynı zamanda P artı A ifadesi de, bak P artı A ifadesi de şu dikdörtgenin yarısı değil mi? Değil mi? Dikdörtgenin de yarısı. Şimdi bu, bunu bulayım. İntegral dört x, integral x küp bölü üç, sınırlar ikiye sıfır yani sekiz, sekiz bölü üç ne yaptı? on altı bölü üç, şunun yarısı P artı A. Bir on altı bölü üç daha var burada. Değil mi? O da otuz iki bölü üç. Şimdi o dikdörtgenin alanı otuz iki bölü üç komple. Peki bu tabana baktık. Taban kaç? Abi taban dört. E dört ile ben neyi çarparsam otuz iki bölü üç yapar. E demek ki buradaki x ifadesi, yani şu sorduğu B C ifadesi neymiş gençler? sekiz bölü üçmüş. Yani sekizinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu.
Şimdi dokuza bir bakacağız hemen. Şimdi bu ifadede e, bize gx fonksiyonu f'e bağlı bir ifade olarak vermiş. E, f fonksiyonu da söylemiş. Şimdi e, tabii bu ifadeye göre ben e, g fonksiyonunu söyleyebilirim, çıkartabilirim. Nasıl? Şimdi dedim ki ilk önce x e, küçüktür sıfır olduğunda, tamam, x sıfırdan küçük olduğunda e, ifade ne olacak? Hemen diyeceğim ki sıfır ile x arası ft. Yani e, sıfırdan küçük olduğunda eksi bir, eksi bir çarpı dt. E, bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum. Eksi t integral. X'e sıfırı koyduğumda da eksi x olduğunu gördüm. Demek ki x sıfırdan küçük olduğunda eksi x. Peki x sıfıra eşit olduğunda zaten integral de olmuş olsa e, sıfır çarpı dt ifadesine göre e, dedim ki integral yine sıfır. E, burada biz e, x'e sıfırı da koymuş olsak e, ne olduğunu biliyorum? sıfır olduğunu biliyorum. Bir de x e, büyüktür sıfır olduğunda e, ne olacak? sıfırla e, x arası bir çarpı dt. E, burası e, t oldu. Sınırlarda x'e sıfır. Yani bu da x oldu. Şimdi diyor ki sıfırdan küçük olduğunda eksi x, sıfırdan büyük olduğunda x. E, bu aslında bizim tanıdığımız bir mutlak değer grafiği gibi değil mi? Yani grafik tam olarak şu değil mi? Çünkü bak bu ifadede burası eksi x, burası x, sıfır noktasında da sıfır. Ve gerçel sayıların tüm kümesinde de tanımlı bir fonksiyonmuş. Çok güzel. Diyor ki f fonksiyonu sıfırda sürekli. Netiz. Tık tık. Hiç kalemi kaldırmıyorum. Tanımlı olduğu yerlerde herhangi bir sıkıntı yok. Türevlidir diyor. Sıfır noktası türev yok. Neden? Keskin dönüş. Neden? Sol eğim. Sağ eğim eşit değil. Eksi bire bir. O yüzden değil. bire birdir. E, test uygula. Çiz abi hemen x'e yatay bir e, ifade, paralel bir ifade iki yerde kesiyor. İki yerde kestiği için bu fonksiyon bire bir değil. Burada cevabım ne olacaktır? Yalnız bir olacaktır dedim. E, şimdi geldim onuncu soruma. Diyor ki e, bir fonksiyon var. E, A ile B arası bir artı f türevi x'in karesi integral hesaplanmış. Şimdi bunun ifadesi. Şimdi y e, ifadesi buymuş değil mi? Şimdi y ifadesi buysa gençler bunun ben bir e, f'in türevinde x diyor ya, yani fx ifadesi fx ifadesi tam olarak buysa e ben ne yapacağım? Bunun bir türevini alayım. üç bölü iki başa geldiğinde e, çarpı iki bölü üç üzeri bir azaldığında bir bölü iki. Şunlar gitti zaten. Demek ki fx fonksiyonu ne çıktı? Kök x ifadesi çıktı. Şimdi kök x ifadesinin karesi de x yapar. Demek ki burası bir artı e, x diye bir ifade. Çünkü bunun türevi e, kök x yaptı. Değil mi? E, bunun karesi ne yapacak? X yapacak. Hemen dedim ki bu ifadeye göre bir artı x olduğunu net bir şekilde söyledik. Peki E şimdi bu ifadeye göre ne olacak? E bu bir, bir artı x üzeri bir bölü iki değil mi? Peki bunun integrali bir artı x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki yani iki bölü üç değil mi? Sınırlar neymiş? üçe sıfır. üçü koyduğumuzda bir artı üç dört. Değil mi? Bak burada bir artı üç dört, ikinin karesi küp sekiz on altı bölü üç. sıfırı koyduğumda zaten sıfır yapacak. Evet, cevap neymiş? on altı bölü üçmüş. Ürkme sorudan bir şey yok soruda. Ee, on birinci soru. He bir anlamlandırma. Yani yer tayini. Şimdi e, hiç şuna bakma. Bak yani şu ifadeye hiç bakma, tamam mı? Şuna hiç bakma. Diyorum ki e, birinci soru beş eksi iki x tamam. E, bir ve iki doğrular arasında kalan bir kere bir ve iki y eşittir sıfır, y eşittir beş eksi iki x. Yani beş eksi iki x e, eksi sıfır, bir de ne var? Dx ifadesi var. Birinci ifadem bu. ikiye geldim. Y eşittir beş. E, bir ile iki arası tamam. Y eşittir beş e, eksi y eşittir iki x bu doğrular arasında dx dedim. Tamam, ikinciyi de buldum. Üçüncü de demiş ki e, yine bir ile iki arası y eşittir beş eksi eksi iki x, bir de bunu buldum. Şimdi hemen şu arkadaşları bir kaldıralım. Dedim ki siz hangisiniz? Evet bak birinci ifade bizzat kendisi. İkinci ifade bizzat kendisi ama üçüncü ifade şurada artı olacağı için buna karşılık gelmiyor. Yani bir ve iki doğru da üçüncü ifadem çok daha doğru bir ifade değil. on birinci sorumuz. Evet, mini denememizin son sorusu sıfır ile dört aralığı eşit bir kısma ayrılmış. Şimdi hangisi olabilir? Tabii burada alt ve üst dikdörtgenlere bakacağız. Şimdi şöyle bir altları bir halledelim ilk önce. Doğru mu? Şöyle bir hallettiğimizde. Şimdi alt dikdörtgen şurası bir, şurası üç, şurası bir. E, ne oldu? dört. dört, yedi, sekiz. E, burasını bilmiyorum. Hani e, bu değeri bilmiyorum değil mi? Şuradaki değeri bilmiyorum. Kaç olduğunu. Dedim ki şunun alanı A olsun. sekiz artı A ifadesi. E, şimdi e, bu ifadeye göre şimdi bu ifadeye göre e, burası tamamı büyük olsa değil mi? E, dört olacak, on iki olacak. Hani bu ifade şöyle olmuş olsa dört on iki olacak. Yukarıda olmuş olsa on üç olacak. Bir tane daha gelecek ya. Demek ki bu arkadaş on iki ile on üç arasında zaten bana e, verilen büyük alan bu Riemann toplamı değil mi? Peki on iki ile on üç arasındaysa seçeneklere baktığımda on iki ile on üç arasında olan Riemann toplamı bir tek neymiş? on iki kırk dokuz. Yani e, ifademde şu var gençler. Diyor ki altları topladım.
on iki. Şimdi şurayı bilmiyorum bak. Şu kısmı bilmiyorum. Şimdi şu kısım şuraya kadar olsa bak şurası komple on iki yaptı. Yukarısı da olmuş olsa on üç yapacak. Peki bu arkadaş bunun altı mı? altı. Demek ki on iki ile on üç arasında bir yerde. E, orada da bir tek on iki kırk dokuz seçeneği mevcut. Evet, mini deneme sınavımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.